He, başlamış ne ara? Evet, bugün Ahmet arkadaşım üzerine FNAF çekiyorum. Yok yok, böyle giriş yapamam. Oğlum, nasıl giriş yapsam acaba? Hmm. Oğlum, nasıl giriş yapsam ya? FNAF Aptoide'den arkadaşlara göstererek yüklerim. Google'dan indirildiğini de söylerim zaten de. Nasıl giriş yapsam ya acaba? Evet, bugün FNAF dört oynuyorum desem evet daha iyi olur. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım arkadaşımın isteği üzerine FNAF dört oynayacağız. Aptoide'den yükleniyor. Aptoide'de zaten Google'dan yükleniyor. Hayır, dünkü sinek. Senin o güzel... Hayır, bir de içeride ya dünkü sinek sivri ince. Senin o güzel, bekleyin. Sinek görünmüyor. Neden? Çünkü gitmiş. Yok, gitmemiş. Vallahi gözükmüyor. Vallahi öldürdüm. Bakın. Lan nerede? Heh. Öl, öl, öl. İğrenç bir şey. FNAF dört çok korkunç. Ben hiç oynayamıyorum. Ne ters gitti?
Ne ters gitti? Bakın şu an yük-, yüklenirse F N A F'ın reklamını yapacağım. Yüklenmiyor. Tamam, reklamını yapıyorum. Evet, F N A F çok güzel bir oyundur. Tüm serilerini indirin. Hatta bende yok ama indiremediğim için. Şaka, aslında indirebiliyorum da. Çok güzel bir şeydir F N A F. Ne olur yükleyin yani, yüklemeyen maldır. Şaka şaka değildir. İşte yüklemeyen delidir. İşte şaka, dediklerimin hepsi yalan. Çok seviliyor F N A F yani. F N A F dörde Emirhan Kuru böyle bayıla bayıla oynuyor yani falan filan. Fıstık, çerez, lira. Tam bitti reklam. Çok şükür. Devam kardeşim. Warning. Diyor ki diyor ki oyunda, sesim geliyor mu? Diyor ki oyunda jumpscare'lar var. Jumpscare ne demek mi? Önüne atlamak, bunun gibi. Yarısı yarım görünüyor. Bunun gibi. Ya da şunun gibi. Bunun gibi işte jumpscare'lar var. Jumpscare önüne atlamak yani. Şimdi nasıl anlatsam böyle bak. Jumpscare şöyle bir şey. Bakın. Böyle önünüze geliyor biri, böyle duruyor. Ama bayağı da uzakta. Sonra bir anda böyle yüzünüze atlıyor.
Bunun gibi. Oğlum ben korkak biriyim. O bak oyunda bak şurada birini görürsem oyunu herhalde çıkarım. Bu kadar korkunç. Oğlum ben altıma yapıyorum. Lan double dokunuyorum. Olmuyor. Heh. Lan olmuyor niye? He. Gece iki. Her oyunda gece altıda bitiyor öyle değil mi?
Aha gece üç. Ne oluyor? Öldüm. Çok korkuyorum. Sesi komple kısacağım. Ve konuşmayacağım açana kadar. Bakmayacağım. Gece altı olmasını bekliyorum. Yok hiçbir şey. Lan açıkmış ya kapı. Aha gece altı.
Oğlum kardeşim oyun bitmedi mi? Hiç bilmediğim bir oyun öner dedim Ahmet'e de. Öneri öneri herkesin bildiği ünlü FNAF'ı önerdi de. Oğlum FNAF altıyı biliyorum. Yusuf diye bir arkadaşım var. Ahmet biliyordur zaten. Şey... <clears throat> Ya kardeşim. Yusuf arkadaşımla FNAF ikiyi yükledim. Ben korkam. Yüklediğimden beri FNAF, FNAF iki diyorum. FNAF dörte girmedim. Sonra telefona reset yok. Tabletteydi o zaten. Sonra tablet annem kırdı falan. Ya, anneme telefon aldık, onu satmıştı çünkü sonra sonra yeni telefon aldık. Sonra annem yeni iPhone aldı. Sonra annemin telefonu benim oldu artık. Babamın telefonu da çok eskiydi, ondan dolayı babama yeni telefon aldık. Artık babamın eski telefonu da benim oldu. Derken zaten Aptoide'den hiç FNAF yüklemezdim ben. Neden bilin bakalım. Korkam. Bir tek şu oyunu yükledim. Arıyorum. Heh, FNAF altı. Demek ki FNAF beş de var. Oğlum ben korkuyorum böyle jumpscare'lardan ya. FNAF altıyı Yusuf arkadaşım öğretti, sadece onu oynayabiliyorum. O da kolay diye. Yani ben korkam kardeşim. Jumpscare yemezsem benim de adım Polat değil.
Night iki mi? Ben yokum. Bay bay. Kapatmıyorum. Çünkü bir şeye bakacağım. FNAF altı varsa FNAF beş de vardır. FNAF beş yok. Demek ki FNAF altıyı yalancılar yaptı. Belki gerçek insanlar yapmıştır da FNAF beş nasıl yok? <coughs> Anladım. Demek ki hiçbir zaman Play Store'a FNAF beş getirmemişler. Çünkü Aptoide'de FNAF, yani eskiden o Play Store'a gelen oyunlar var. Şarjım dokuz. Hadi bay bay.